Bir çöl peygamberinin nefesini taşıyan ve yazdıklarına o nefesi üfleyen Halil Cibran, tam 20 yıl boyunca bir kez bile görmediği May Ziyade ile sadece mektuplardan oluşan bir aşk yaşamışlardı. Harfler, sözcükler, cümleler birbirini hiç görmeyen iki insanı tutkulu bir biçimde birbirine bağlamıştı. Hiç buluşmadılar, hiç karşılaşmadılar. Neden birbirlerini görmek için çabalamadıklarını hep merak ettim. Korktuklarını düşündüm. Sadece zekalarının ışıltısıyla birbirlerini etkileyebileceklerini anladıktan sonra bedenlerinin, zekalarının o büyük çekiciliğine ayak uyduramamasından, arzularının, düşüncelerinin derinliğine ulaşamamasından korktular sanırım. Karşılaşsalar aşkları sıradanlaşır mıydı? Aşk sıradanlaşmaz. Biter yalnızca.